Hepinize selamlar dostlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber peydahoyuncu nokta com'da M X Skyblock oynuyor olacağız. Sizlere bu sunucuyu tanıtacağım. Hem de yeni bir serinin başlangıcını yapacağız. Şu an böyle bir yere geldim. Spam'dayım. Şöyle göstermem gerekirse işte burada ben hafif gezdim, fazla da gezmedim. Ee, Adalet şey var, birincileri falan, sıralama girenler. doksan iki bin level'ı falan olan varmış. Burada, aa bak buraya görmemişim, buraya gidelim be. Tahminen köylü takas mı? Smith ne veriyor? Kelime kuponunu, spawner kasası, kazma, güzel şeyler veriyormuş. Bu arada vote verdim. on altı demir, on iki toprak, vote kasası ve üç elmas verdi. Gayet de güzel. Burada hızlı craft var. Ee, hızlı üretim yani. Seri craft ile ürünlerinize üzerinden, ürünlerinizi üzerinde olan eşyalar ile hızlıca istediğiniz eşyayı bu ile craft edebilirsiniz. Göremiyorum. O yüzden okuyamıyorum. Milyonlar. Hmm, burada milyon varmış. altı bin madenci güzel. Fazla zor değil. Besleyici, balıkçı. Katil ne ya? Katil bilmiyorum, bak öğreniriz onu. Da mote verebiliriz zaten. Ee, otomatik sistem böyle işliyormuş. Yani bir kızıltaş falan galiba gerek yok diye görüyorum. Onun altına blok toprak koymuş. Gayet de güzel aslında. Daha ne var? Burada çiftçi var. beş bin T L. İyi teslimat görebilsem. Hey teslimatçı, her ay değişen teslimat eşyaları ile hem sırala ödülleri hem de görev ödülleri almayı mutlaka unutma. Okey, alırız. Ha, şuraya okuyalım. Teslimat her belirlenen önüne teslim edersiniz. Eğer hem ödül alırsınız hem de aylık ödüller kazanırsınız. Çok fazla Türkçe yazım hatası var ya. Hı, oyun takıldı be. Buralarda ne var? Ha, orada Kızıltaş şeyini gösteriyor. Buralarda başka bir şey var mı? O, oyun takılıyor bu arada. Hmm, galiba yukarı taraflara gitmedim. Orada galiba bir şey var. Oraya da bir bakalım. Merak ettim. Ben de tam gezmedim ama bakıyoruz. Elf büyücüsü. Level bir. Tekrar sonunda elleri karşılarında elindeki eşyayı bir basarsın böyle rastgele geri boş gelme ihtimali vardır. Ah be. Kötüymüş lan o zaman bu. Yok lan, warp'ları gezelim. Ben warp'ları da gezmedim. Ejderha etkinliği. Kasalara bir gidelim, hem kasa da açmış olurum. Bakalım nerede? Vote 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 vote. Ha, burada. Açalım. Hop, ne çıktı? Domuz çağırma yumurtası. Ey. Şöyle bir bakalım kasalarda ne var. Burada Ragnarok kasası, Cenabet taşı ve Iron Golem veriyor. Bu ne? Event kasasıymış. İyi, güzel şeyler veriyor bu. İpeksi kazma falan veriyor. Hangi spawnerları veriyor? Zombi ve örümcek. Bunlar tam olarak neler çıkıyormuş? Oo, şansları çok düşük ya.
Spawner kasası, zombi, pigman, iron golem, alan filan. Bu iyiymiş. Ne? V I P kasası. Aha. Zorluyor biraz ya o konuda. Bakalım. Elf büyücüsüne baktık. Köylü takas, tüccar. Oraya gidelim. Hmm, buraya baktık zaten. Burası burasıymış. Ada paneli, ihale, market, adası, görevler. Yükseltme nasıl oluyor? Üye kapasitesi on bine sekiz yüz şey yapıyor. Bu kaça? on bine jeneratör ikinci seviye çıkarıyormuş. Ha, olsa artıyor bunun da. Şimdi anladım. Arenaya gideyim de inşallah direkt şey atmaz ya. Ya arenanın tam içine atmaz. Ölürüz. Ne diyor? Özel tasarım. Özel tasarım eşyaların ile savaşa araçlara vadenin en güçlüsü olmak için gayret edebilirsin. Burada eşyalarım düşmez. Ha, bu P V E şey içmiş. Ada paneli. Hmm, ada geliştirmeleri de var. Aynı şey çıkıyormuş. Neyse adamıza bir gidelim. Şunu şunu bir koyacağım. Burada bunu adamız oyunun ilk başında da veriyor size. Bir de vote verince de veriyor. E, toprak geldi. Yapacak bir şey yok. Şöyle atalım şunları. Hmm. Ağacımızı kıralım şöyle. Bilmiyorum ya, büyük ihtimalle bu, bu serverda bir Skyblock serisi yapabilirim veya eğer sizler de uygun görürseniz Survival serisi yapabilirim. Vanilla, Vanilla bir Survival serisi. Veya bir iki plugin ekleyerek bir grup grup öyle de bir seri yapabiliriz. Bilmiyorum. Şu an ortaya karışık. Hmm, şöyle şunları da alayım. Ne diyor? İsfart ne? Kelime kuponu falan filan işte öyle bir şeyler diyor. Bakarız bir ara. Şöyle yapalım. Şunları da atalım. Nerede bizim kovamızda şeyimiz? Hop buradaymış. Bunları da alalım. bir, iki, üç ve dört. Şöylesini açalım. Hmm. Şunu şöyle bıraktık mı bence olur. Oldu da. Böyle şunları da atalım. Ben şöyle şunlarla bir adayı bir genişletebilirim hafif de. Bilmiyorum ya. Tamam, markete bakalım. Yok market, çiftçi, fly market. Mesela ne veriyor? Satışı yedi kuruş. Satışı var, satışı yok. Hmm.
Mücevherler ne kadar ediyormuş? Bunun satışı beş kuruş, üç kuruş, bir buçukmuş lapis, demir külçesi bir sekiz, altın üç, elmas on, zümrüt yirmi. Bence mantıklı fiyatları. Satışlarına bakıyorum, alış-, alışlarına değil de şu. Tarımı yapsak mesela neden daha çok para geliyor? altı, doksan beş, kaktüs beş, karpuz üç, bal kabağı bir. E, bal kabağıyla buğday farmı bence biraz daha mantıklı geliyor şu an. Aslında biraz daha değil, bayağı mantıklı geliyor. Mob eşyalarına bakalım. Çürük et ve kemik çok iyi. Yani yine de. Indirim üç. Hmm, öyle farmının nesinin, hangisinin farmı yapılır diye bakıyorum da. Prismarine yani şu neydi? Guardian S P falan bayağı alan yaşadı yani şu an. Ve onun dışında hani normal bir farm, zombi falan, iskelet spam S P'de bayağı işe yarar yani belli. Bunlarda ne var? Ha. Redstone mesela onun şeyi yok. Yemek. Hmm, bunlarda full alış var zaten. Balık nasıl? Balıklara bakalım. Peki. Yani. Ama yedi koruyum. Bunu zaten satamıyoruz. Daha, daha mantıklı şu an böyle şey yapmamız. Yalnız bize bir ağaç falan da düşmedi. Ağaç sıkalım. Aa, bir tane daha varmış, iyi o zaman. Şöyle şunlarla bir hafif büyüteyim arayı en azından. Normalde bunu yapmam çok yanlış şu an. Yani çünkü boşuna ara bunlar bayağı pahalı gibi duruyor çünkü. Ama artık yaptık. Ben bir is level yazmak istiyorum. Oha, şu an on birinci seviye ulaşmışız. Garip. Bayağı garip. Hı hı. Açıkta başlıyor aslında. Bir saniye. Ne vardı burada? Bal kabağı var. İyi. Kaktüs var. Hmm. Ne, bal kabağıyla bir başlanır ya. En azından hani şey olsun. Şunların ikisini de koyayım. Biraz demir harcayalım hafif. Daha şunu da şey yaparım. Öyle şundan şey yapayım. Şunları da biraz çevireyim.
Şuraya şöyle koyalım. Şunu da biraz büyütelim. Tamam. Atalım şunları da. Şu kalsın. Şunu da nereye koyalım? Hadi şöyle koyalım. Şunları da bir koyalım. Belki çimlenir. Bakalım şey işe yarıyor mu hala, onu merak ettim şu an. Şöyle koyuyordun. Çimleniyor muydu neydi galiba, öyle diye hatırlıyorum. Şöyle mi koyuyordum? Hadi bakalım, gör, anlaşılır zaten. Hmm. Bize hiç buğday şey vermemiş. Ee, tohumu. O biraz kötü. Neyse şunu da koyalım şöylemesine. Yani böyle değil de. Şöylemesine koyalım işte ya. Hatta şöyle yapalım. Hı. Gayet daha iyi. Tekrar çalılarsa bu on iki. İyiymiş. Bakın. Burada arkadaşlar yorum yapmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Yorumlarınızı değer veriyorum. Bayağı da okumak istiyorum çünkü çok az yorum geliyor. Yorumlarınız benim için değerli. Bunu net bir seri yapacağım yani, onu düşünüyorum hani. Ya onu yaparım ya da Survival serisi yanıma da birini alıp yapabilirim. Hmm. O zaman arkadaşlar şu anlık videoyu burada sonlandıralım. Ee, birazdan herhalde ikinci bölümde çeker, onu da atarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Niye video bu kadar kısa olacak biraz. Kusura bakmayın. Daha, daha bir sonraki videoyu daha uzun tutarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.